Çok harbi kızmışsın be! Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Sorun yok değil mi Eee... Evet? Ocağın altını kapaçı kapatacağım anahtarı, okey. Sorun yok. <laughs> Böbrek büyük ihtimalle uyuyacak dedi doktor. Uysa da veririm, uyumasa da. Her türlü yedek bulunsun. <laughs> bu kadar çok seviyorsun beni ha? Urmadı çift veririm, takım bozulmasın. <laughs> İyi, hadi hastaneye. Ne Bayağı gidiyoruz yani. Eminsin değil Bak yoldayız. E sen senin bir löf yapmıyorsun değil mi? Çünkü vallahi bu iş palavra çıkarsa... ...ay bu birbirine ağırlık yapar bana tek bir şey soracağım. He. Daha önce narkoz aldın mı? N narkoz mu? Ne oldu? İş narkoza falan gelince vaz mı geçti? Yo, Eee... bazı insan narkozdan uyanır ki saçma sapan konuşurmuş da küfürlü falan. E, sizin aileden kimse olmasın uyanırken ayıp olur. Şu an tek derdim bu. Merak etme gülüm, sen böbreğini veriyorsun. O kadarını da yapalım artık. Köfte gibi, kızar biber gibi, patatülay. Ne yapıyorsun kız? Hiç, neredeydin ki sen? Korktun mu ha? Korkmana hiç gerek yok. Birazdan doktorlar gelecekler... ...rahatlatıcı iğne yapacaklar sana. Oo uh, uh, iyi. Zaten sonrası kolay. Narkozunu alırsın böyle tatlı tatlı yatarsın. <laughs> ne? Aa! Ah! Ne oluyor lan? Ölümü gösterili. <laughs> ne var ya? <gülüyor> ne gülüyor? Neye güleceğim ya? <laughs> kızım var ya, <laughs> seninle başa çıkamaz ha. Ee, öyledir bebeğim. <laughs> Oha lan! Baya baya geldin buraya, paso vereceksin yani böbreğe. ya. Deli misin kızım sen? Ee, bebeğim bizde de delikanlılık var. Laf ağzından bir kere çıkar. Bebeğe bakmayacak, yüreğe bakacak. <laughs> Abim, nedir olay? Ne oluyor lan? Of! Oh, Gelmeyin üstüme! Zeynep sakin, Zeynep! Zeynep! Bırak! Zendik. Adam kesiyorlar! Ya. Abim! Ah! Kes diyorlar! Abim! Fare işini... ...hallettik abi. Fevkal abi. Burcu. Merhaba, nasılsın? Atomik reaktör, olağanüstüyüm. Nasıl geçti Afrika? Yorucu, uykusuz, iyi. Her macera gibi. Ne içersin? Ben ne bileyim pilaf olduğunu. O güvenmez kimsenin sevgisine. Yapar böyle. E hasta, kafa Bu kadar da hazırlanılır mı ya? Biz bu hastaneye çok bağış yaptıydık. E, birini buldu, o da ayardı herhalde. Hasta. Seni de kapıda doktorlu böyle gülünce... Ben buraya besleyici serum almaya geldim kardeşim. Abim burada dediler, geldik. E abi nedir olay dedim, adamı kestim. Benim böbreğim var çok şükür bacım, hem de iki tane. Allah herkesin kinileri bağışlasın. Ee, ben Bünyamin'in elini sadece kestim değil mi? Öyle bir kan ki. Tam diyorum artık bu ikisi bu rezaletin üzerine çıkamaz. Yine çayık yükseltiyorsunuz. Nurhayat, nasıl oldu? Zerrin? Hanım. Zehra Hanım mıydı yoksa? Zerrin, sizin Silahattin Bey mi? Siz nereden tanışıyorsunuz? E, göz aşinalığı. Siz de Cihangir'de mi oturuyordunuz? O civar. Birkaç kere sizin dikana gelip gittiydim. Taharet Musu falan almaya. İlk aklıma gelenin boğulması da. <laughs> Nurhayat, nasıl iyi misin? Ben iyiyim de, Zerrin Hanım abimi kesti, içeri dikiş atıyorlar. Geçmiş olsun. İki kesikleri diktik. Sadece biraz kan kaybı var. Bir ünite kan versek iyi olur derim ben. Allah belanı versin Zerrin. Jülyen doğramış çocuğu. Ben kan vereyim. Kaç numara lazım? Hasta sıfır grubu, onun için sıfır lazım. Ay, benim abi. Ben sıfıram. Ben veririm. Zaten Nur hayat veremez. Hasta. Yok, kan veremeyecek bir şey değil. Hassas bağırsak sendromu. Uu, Allah kahretsin. Hassas bağırsak sendromu mu? <laughs> ne bu gizem o zaman haftalardır yahu? Sinirlenince cırcır cır, cır oluyorum. Oldu mu ha? Cırcır cır, cır oluyorum. Mecbur hastaneye geldim. O denli bir cırcırda ki, kendi akış debisi vardı. Ay anladık, anladık. Tamam, anlatma. He, anladın mı şimdi gizemi? Bunu Rıza'nın öğrenmesi gerek var mı? Ha? Nur Hayat, Karakaş, molyboz bozulunca devili cırcır oluyormuş diye... ...bunu bütün İstanbul'un bilmesi gerek var mı? Lan hastayı kaybediyoruz. Ay ben sıfır değilim. Koş Selahattin abi. Kan kardeş oluyoruz Nur Hayat. <laughs> Bunu unutma. Önemli. Sorma. Beyefendi alalım mı? Doktor bey, bir ünite kan ne kadar oluyor? Bir şat bardağı kadar var mı? Yarım litre. Ka kaç? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.